Herkese selamlar. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Önce abone olmayı unutmayın diyerek başlayalım. Ve bugün konuğumuz astrolog Ozan Güner. Ozan Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Türker Bey, nasılsınız?
Çok teşekkürler sizler.
İyidir, hepimize güzel bir yıl olsun diyelim. Öyle diyelim, öyle başlayalım.
İnşallah. Şimdi tabii herkes özellikle ekonomiyi çok merak ediyor hocam. 3 Ocak tarihine yani pazartesi gününe kilitlenmişti herkes öncesinde.
Ay, evet.
Enflasyon rakamlarının açıklanması, acaba kur ne olacak?
Hı hı.
Daha önce atak yapan bir kur vardı. Sonra bir gecede 6 lira birden düştü.
Evet.
2022'nin geneli için konuşuyoruz ama önce mesela Ocak ayında ve yakın orta vadede yeni bir dolar atağı olacak mı hocam?
Ben onun yani istatistik olarak araştırmasını zaten bakıyorum. Hem aylık hem 6 aylık ve bana göre 6 aylıktan daha fazla yorum yapmak benim açımdan doğru değil. Çünkü o kadar oynak bir zemin var ki tamam görünen işte dolar aşağı iniyor olabilir.
Hı hı.
Hatta bana göre biraz daha da inecek. Tabii bu hiçbir zaman 8'ler 9'lar olacağını hiç zannetmiyorum. Ama hani belli bir oranda düşecekse bu bana göre hani yüzde belki 10 oranında daha düşebilir ama bu ne zamana kadar dersen Mayıs ayına kadar bu şekilde gelir. Sonrasında sanki Mayıs'ın 15'i 16'sı gibi yeniden böyle bir yukarıya tırmanış olur gibi düşünüyorum.
Hmm. Mayıs ayı gibi yeniden bir tırmanış var.
Yani benim yani bu Mayıs'ın 16'sı olur, 17'si olur ama böyle bir yeniden ani bir çıkış olabilir diye düşünüyorum.
Hmm. Peki hocam 2022'nin geneli için hem dolar hem de altının dünyadaki değeri açısından da baktığınızda ve enflasyonist politikaların şu anda tüm dünyada hüküm sürdüğünü düşünürsek nasıl bir ekonomi düzeni 2022'de bizleri bekliyor?
Evet. Şimdi tabii burada ben bir yani ekonomik şey yapmam doğru değil. Daha doğrusu bizim burada bak zaten yıldız açısından yani belirli istatistik yapısına bakıyoruz.
Hı hı.
Ve ona göre baktığımızda bana göre altının Ağustos ayından itibaren gerçekten bir atağa kalkma ihtimali var diye düşünürüm altın.
Hmm.
Ve tabii dolar politikası şu olur, kaldı ki dikkat ederseniz yine yeniden hatta daha önceki yayınlarda da hastalık oranlarının arttığından hep konuşuyoruz zaten ve gerçekten de öyle oluyor. Ve dikkat ederseniz dünyanın çeşitli yerlerinde olaylar çıkmaya başladı. Hatta bunun şey demiştik yani işte Plüto yavaş yavaş Kova burcuna geliyor. Acaba dünya genelinde böyle bir başkaldırı düzeni oluşabilir mi 2022'den itibaren diye böyle bir şey de düşünmüştük. Kaldı ki işte Hollanda'da en son dönemde çıkan yani bu aşı karşıtlarının çoğalması ve sonrasında yani halkın da yavaş yavaş bu olaya tepki göstermesi. Bence şu olacak, bütün bu olayların arkasında dünya ekonomisinde büyük bir kaosa doğru sürüklenme söz konusu bana göre. Bu da hani Bu sürüklenmeyle beraber doların genel anlamda yukarıya doğru çıkması mı yoksa aşağıda mı kalması diye düşünürsek bunu ben öyle yorumlamam. Daha çok ağır metal, yani bu nedir? Altın gibi, gümüş gibi konuların bir anda tırmanışı ve bu senenin ikinci yarısı Temmuz ayından itibaren yukarıya çıkması. Kaldı ki çok uzun vadede bakarsanız bu da 21 yıllık veya 22 yıllık süreçler gibi düşünürsek altının bundan çok öncesinde, yani bundan 21 sene öncesinde çok ciddi bir yükselişi var. Şimdi yavaş yavaş o konum oluşuyor ve bu sene sonu oluşacak. Ve şu anda altın atıyorum 1800 dolarlar civarındayken birdenbire belki 2500 hatta 3000'leri konuşuyor olabiliriz. Bu sadece bir varsayım ama harita bu şekilde, yani yıldız haritası bu şekilde görünüyor global anlamda bakılırsa. Bu tabii bizi de etkileyecektir. Ve benim tavsiyem, yani burada tamam dolar alıp hani dolardan para kazanırım şeklinde bir mantık varsa bunun bence bir an evvel şimdiden altın gibi, gümüş gibi konuları, hatta bir şey daha ona da ben kendim hani merak ettiğim için bakıyorum. Bunların dışında özellikle kahve. Kahve konusu bilmiyorum hani Türkiye'de bu tür yatırımlar yapan var mı? Kahve dünyada yavaş yavaş kıtlığa doğru giden bir süreci gösteriyor ve kahve fiyatları yavaş yavaş artıyor. Eğer ilgilenen varsa senenin ikinci yarısından sonra bu fiyat daha da katlanacak.
Allah Allah.
Bu da yapılabilir çünkü benim ilgi alanlarımdan biri. Öyle söyleyeyim.
Eyvallah. Yani kahve severlere duyurulur.
<laughs> Çok geçmiş kahve.
<laughs> Kahve kıtlığı yaşanabilir. Yani benim anladığım o zaman 2022 ekonomik açıdan zor bir yıl olacak hocam.
Zor bir yıl. Evet ve bence bu dediğim gibi 2024 bana kalırsa büyük bir kırılım bana kalırsa. Bu kırılım dediğim gibi daha evvelden de bahsetmiş olabiliriz. 248 yıllık bir döngünün sonu tam şeye geliyor. 2024 yılın başına geliyor bu. Ve sanki bütün dünya genelinde bunu bir savaş olarak değil de daha çok toplumların tepki göstermesi, yani yönetim şekillerinin tepki göstermesi olabilir, dine karşıt gelmesi olabilir, biraz daha teknolojinin insanları baskı altına almaya çalışırken halkın göstereceği tepki olarak düşünebiliriz. 2024 bana göre önemli bir yıl diye düşünüyorum ve o zamana kadar tabii ki önlemler alınır alınmaz ama 2022 dersek, 2022 ekonomik anlamda sıkıntı dünya genelinde, 2023 biraz daha belki sıkıntılı olacak ve 2024 bunun patlama zamanı diyebiliriz. Ama ben bunu savaş olarak şey yapmam, savaş zikretmeyi sevmiyorum.
Şimdi her yıla girerken seviniyor insanlar. Ben artık sevinmeyi kestim. Çünkü her geçen yıl daha kötü oluyor maalesef. Bu kötümser bir bakış açısı bilmiyorum ama ben öyle hissediyorum.
Yani ben <laughs> pardon sözünüzü kestim.
Estağfurullah, buyurun hocam siz.
Şimdi tabii ki bireysel anlamda her şeye kötü bakmak taraftar değilim ben. Yani çünkü dünyada ne olursa olsun insan buna bir şekilde uyum sağlamaya çalışıyor. Yani şu an biliyorsunuz siz de durumu yani bildiğiniz gibi işte bir sürü zamlar var, bir sürü şey var, bir sürü bir sürü olaylar oluyor.
Evet.
Ve dolayısıyla burada baktığımızda, yani bizim açımızdan baktığımızda diyoruz ki hani bu seneyi nasıl geçireceğiz? En büyük şey bu. Çalışan kesim diyor ki bakalım gerçekten ben bu parayı alabilecek miyim? Acaba işime son verilecek mi? Şimdi bu gerçekten kötümser bir tablo karşımıza çıkıyor. Yani burada hani olumlu düşünelim, olumlu olsun mu yoksa gerçekten biz bu krizi nasıl yöneteceğiz mi diye düşünmek gerekirse evet ortada bir kriz var. Biz bu krizi nasıl yöneteceğiz demek bana göre daha olumlu bir süreç olarak düşünüyorum.
Daha doğru. Rasyonel.
Tabii daha rasyonel bu.
Evet. Peki hocam Türkiye'deki bu ekonomik sıkıntılar bir erken seçim ihtimalini ortaya çıkarır mı? Çok konuşulan bir şey.
Evet.
Ama iktidar cephesi her seferinde olmayacağını söylüyor.
Evet, ben de dinledim.
Astrolojik açıdan böyle bir görünüm var mı?
Astrolojik açıdan zorunlu olarak bir seçim olabilme ihtimali hala var. Hala. Ha, bu ne olabilir? Gerçekten biliyorsunuz insan hayatı ilginçtir. Bir anda iktidar cephesinde öyle bir değişim olur ki, öyle bir sürece gider ki gerçekten seçim kaçınılmaz bir hal alabilir. Evet, ben de söylemleri biliyorum, dinliyorum da. Hatta birkaç söylem var ilginç. Geçen gün inanamadım. Yani bir televizyon kanalında da bu zikredilmiş. Size gönderirim sonra. Yani siz zaten biliyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi burada konuşmak istemiyorum. Ama dediğim gibi erken seçim ihtimali var ise bana göre zaten bu Haziran'dan sonra, yani senenin ikinci yarısında kendini gösterir. Ha, bu illaki şu zaman nedir?
Hı.
Türkiye'deki seçim zamanı belli. Ya Haziran'dır veya sonbahara girerkendir. Genelde yapı böyledir biliyorsunuz. Yani bu genel bizim Türkiye'nin yapısı.
Evet.
Şimdi haritaya baktığımızda yıldız haritası olarak düşünürsek bunu gerçekten Türkiye'yi bir senenin ikinci yarısında Haziran sonu veya Eylül sonu olmak kaydıyla iki tane bunu fixlemek çok zor benim açımdan. Böyle bir seçim konusu gündeme gelir diye düşünüyorum.
Hı.
Ama iktidar cephesi tabii ki böyle olmayacağını söylüyor ama dediğim gibi hayat çok farklı çalışabilir. Bir anda böyle bir karar alınmak zorunda.
Bir gecede değişebiliyor her şey.
Tabii bir gecede değişiyor biliyorsunuz Türkiye'de. Sonuçta bu değişim ister istemez bir bakmışız seçimle karşı karşıyayız.
Hocam 2023 hedefleri Türkiye için çok önemli hedefler var. Hem savunma sanayinde hem başka alanlarda gerçekten de çok ciddi atılımlar da var.
100. yıl. Evet.
2023'ün Türkiye için bu kadar kritik olması, Cumhuriyetimizin 100. yılının olması, astrolojik açıdan nasıl bir öngörü var orada? 2023'te mesela Türkiye'nin daha da işte petrol, doğalgaz bulumu açısından daha da öne çıkacağı 2022 ve 23'te yıllar mı olacak?
Şimdi şu olmalı, 2023'te bu kadar önem verilmesi tabii ki 100. yıl kavramı önemli bir şey. Bir devletin 100. yılı gerçekten iyi bir döngü bana göre. Ki ben bunu genelde 90. yıl olarak düşünürdüm ama 100. yıl tabii ki her şeyin değişimi diye söylenebilir. Gerçekten Türkiye'nin tamam bir sürü bir sıkıntı çekiyor olabiliriz. Bu hepimiz açısından zaten eleştirilen bir durum. Ama bu süreçte Türkiye açısından bakarsak 100. yılda Türkiye'nin dış şeylerle ilgili, dış partnerlerle ilgili konularda daha farklı bir yöne doğru gittiği haritalarda görülüyor. Bu nedir? Gerçekten yeraltı kaynakları önemli bir faktör oynayacak. Fakat bu yeraltı kaynaklarının yönetimi çok önemli. Yani bu hakikaten iyi bir yönetim şekliyle ortaya çıkarsa Türkiye 2023'ün sonundan itibaren, yani 100. yıl 29 Ekim 2024'e girerken Türkiye çok farklı bir yerde olabilir. Ama dediğim gibi bu bir işte dünya zaten kriz üzerine kurulu olduğu için bu krizi yönetmek çok önemli. Ve Türkiye eğer 2024'e girerken bu krizi iyi yönetirse, ki dünyada gerçekten bana göre çok büyük bir kriz geliyor. Bu teknolojide olacak, toplumsal da olacak, iki yönle söyleyebiliriz. O zaman Türkiye bunun neresinde yer alacak derseniz daha geniş anlamda, daha farklı bir komşularıyla daha yoğun çalışan, daha uluslararası bazda şeyini hissettiren, nasıl diyeyim, ağırlığını, otoritesi hissettiren bir duruma gelir diye söyleyebilirim 2024 için. 2023'ün sonu diyelim ya da 2024 demek daha doğru.
Hocam mesela Yunanistan'la zaman zaman gerginlikler oluyor. Bu gerginlikler bir noktada farklı alanlara doğru kayabilir mi? Yani olumsuz anlamda.
Ben hiç düşünmedim onu. Açıkçası bakmadım da değil. Yani Yunanistan'ın da yapısına baktım. Buradaki konu Türkiye veya Yunanistan'dan öte işin başında olan kişiler arasındaki bir şey bence. Yani bu bazen hani nasıl diyeyim, güç savaşına da dönebilir. Hani ama bu illaki bir savaş değil de yani politik bir savaş olarak düşünebilirim ve Türkiye'nin bu noktada bakıldığında, yani 2023 içerisinde, 2022 zaten böyle bir şey söyleyemem çünkü bana göre Yunanistan'ın daha büyük bir problem bekliyor ortada. Bu hem ekonomik hem sağlık konusunda büyük problem gelecek diye düşünüyorum Yunanistan'a ve Türkiye'nin bu noktada hani bizde de tabii yükselen bir süreç var ama buradaki yönetim şekli ve buna bağlı olarak ortaya atılan kavramlar bizi biraz koruyacak diye düşünürüm. O yüzden Yunanistan'la Türkiye arasında olacak bir, hani evet söyleme dayanan bir sürü şey olabilir ama bunun rasyonel olarak hayata geçeceğini, yani böyle bir savaş mantığı gibi bir noktaya geleceğini hiç düşünmüyorum. Yani şu olabilir, her zaman yapıldığı gibi işte uçaklar kalkar, hani ne denir, it dalaşı diye bir laf mı vardır, böyle bir şey vardır biliyorsunuz, siz de benden daha iyi bilirsiniz.
Evet, evet hocam.
Dolayısıyla böyle bir durum oluşur ama onun dışında bir şey söz konusu değil bana göre, böyle bir savaş bile söz konusu değil.
Peki hocam, şimdi özellikle dünyada işte Amerika Birleşik Devletleri'nin 2024'te Amerikan seçimleri var. Öncesinde bu yıl Joe Biden'ın göreve bırakacağı çok konuşuluyor.
Evet.
Ama Amerikan-Çin arasındaki gerginlik başka bir boyuta taşınma ihtimali var mı? Bu iki devlet sürekli gerginler ticari açıdan. Ama bu gerginlik başka boyutlara varabilir mi hocam?
Evet. Tabii ki şu anda bile varmaya başladı. Özellikle uzay şeyine bakın, uzay sektörüne bakın. Orada ciddi anlamda karşılıklı şeyler var. Yani sen böyle yapıyorsun, biz böyle yapıyoruz gibi uzay alanında savaş başlıyor. Ama bu savaş dediğim gibi aslında teknoloji savaşı. Kaldı ki Çin gibi bir Çin kendi içsel yapısını da değiştiriyor duyduğum kadarıyla, yani okuduğum kadarıyla. Buradaki ekonomik düzenlerini değiştiriyor ve daha böyle eskiden çok işte kapalı kutuyken bu son özellikle uzay savaşı diyeyim ben bunu, uzay sektörünün gündeme gelmesi, gitgide daha ortaya çıkması, özellikle Mars konusu ister istemez devletlerin kendi arasındaki bir şeyi olmaya başladı. Yani nasıl diyeyim, bir rekabet unsuru yaratmaya başladı ve buradaki en önemli konu teknoloji. Ve Çin gerçekten teknoloji konusunda büyük bir üretici.
Evet.
Yani ne olmalıydı? Evet, zamanda Amerika bütün şeyi Tayvan'a yığdı. Kaldı ki biliyorsunuz. Yani teknoloji, çip üretimi tamamen onların elinde. Ve bu çip üretimi ellerinde olunca teknolojide bir adım önde demektir. Ve bana kalırsa Amerika tabii ki her ne kadar Burcu yengeçtir Amerika'nın.
Hmm.
Evet, her şeyi kapsayan, her şeyi kontrol eden bir anne figürünü işler her zaman ama Amerika'nın kendi içinde 14-15 senelik periyotlarda gerçekten problemler yaşadığını biliyoruz. Ve yavaş yavaş o döngüye doğru geliyor Amerika. Evet, bir yükseliş gösterecek. Bu belki 2023-2025 arasında olabilir ama 2026'ya geldiğinde Amerika'yı çok farklı bir süreç bekliyor olacak. Dolayısıyla şimdiden tamam, bir Amerika seçimi tabii ki gündemde olacak. Bana göre de Joe Biden'ın ben hani 2023 içerisinde 2022 çıkarabilir ama 2023'te zorunlu olarak görevi bırakacağını düşünüyorum. Kaldı ki hatırlarsınız yakın dönemde bir deneme yapıldı. Yani görevi Kamala Harris'e bıraktı biliyorsunuz ameliyatları yüzünden.
Evet.
Doğal tabii onların yapısı ama bu bir bana kalırsa ön bir çalışmaydı. Ve şimdi yavaş yavaş buna doğru adımlar küçük küçük atılacak. Ve belki 2022'nin dediğim gibi sonuna doğru biz artık yavaş yavaş Kamala Harris'in daha gündeme geldiğini göreceğiz. Yani bu ne yaratır? Buradaki tabii Kamala Harris'in de belki bir sonraki konuşma yaparsak onun üzerine konuşmamız gerekecek. Yavaş yavaş oraya doğru kaymamız lazım. Çünkü onun yapı itibariyle daha savaşçıl bir yapıya hakim olduğunu düşünüyorum. Bu belki de bu tür uzay savaşlarının Çin'le olan gerginliğin biraz daha yukarıya tırmanmasını. Fakat bunun daha çok dediğim gibi uzay alanı içerisinde olacağını düşünüyorum. Çünkü Mars, hatırlarsanız son dönemde daha yeni bazı fotoğraflar paylaştı Mars'la ilgili çalışmaları. Evet, bir tarafta işte Curiosity var, bir tarafta Opportunity, bunlar hepsi Amerika'nın ama Çin'in de şey yaptığı, işte Mars'ın kuzey kutbunu çektiği, orada çalışmalar yaptığını biliyoruz ki Amerika hala o tarafa gidemedi. Bu bile bir gerginlik aslında. Ve bu teknoloji gerginliği, yine şuraya geleceğim. Plüton'un Kova burcuna girmesi 2024 şöyledir. Kova burcu teknolojiyi anlatır. Ve gerçekten Plüto yeraltı olaylarını, yer altındaki gücü anlatır. Dolayısıyla bu bir güç savaşı demektir. Ve 2024'ten 2044'e kadar 20 sene boyunca Plüto burada ilerlerken bizi 2024 itibariyle daha büyük bir teknolojiye bağlı savaş bekliyor demek. Benim düşüncem ve burada da Çin çok büyük bir güç olacak bana göre.
İlginç. Hocam son olarak kripto paraları da sorayım. Öyle bitirelim.
<laughs> En büyük şey kripto paralar.
Bunu sormadan edemiyoruz. Bitcoin'in 13. yaşını kutladık dün. 13 yıl olmuş.
Evet, aynen öyle. Tabii.
Bundan sonra kripto paraların geleceği nedir sizce? Bu yıl yine böyle çok ani yükselişler, 100 bin dolarlar, 200 bin dolarları bekleyenler var. Böyle bu tip yükselişler olur mu?
Vallahi bence çok çok bekliyorlar bana göre. En azından ilk 6 ay için bunu söylemek çok zor.
Hı hı.
Fakat şöyle bir şey var ki ben daha evvelki programda da yani şey yapmıştım. Hani hatırlarsanız 6-7 Ocak kripto paralar için bir kırılım döngüsü yaratabilir diye böyle bir şey, böyle bir şeyim var, düşüncem var ve gerçekten şeyden beri, aralığın aşağı yukarı 14'ünden beri bir yükseliş, sonra kendi içinde tekrar düşüş oldu.
Evet, evet.
Yani hep işte 47 bin 51 bin arasında gidiyor dolar bazında bakarsak. Şimdi 7 Aralık önemli bir şey. 7 Aralık'tan sonra kriptonun bana kalırsa biraz daha düşeceğini düşünüyorum. Biraz daha 7 Ocak, yani 2-3 gün sonra.
7 Ocak'ta. 7 Ocak.
Bu düşüş yani ne zamana kadar sürecek derseniz aşağı yukarı bu bir 6 aylık süreç boyunca aynı süreçte gidecek. Yani bu nedir?
Yatay.
Küçük küçük belli bir geçiş süreci diyelim buna. Ve sonrasındaki bu 6 ay döngüsünü şöyle açıklamak gerekirse, benim tabii bakış açım bu. Bu 6 aylık süreçten sonra evet yeniden toparlanacak ama ben sene sonundan evvel, yani sene sonu diyoruz buna bana kalırsa, yani 6 haneli Bitcoin beklentisinin pek gerçekleşeceğini düşünmüyorum.
Hmm.
Fakat şunu söyleyebiliriz, hani oynayanlar için kısa vadede bence şeyden sonra özellikle Şubat ayı, yani 1 Şubat gibi, 2 Şubat, 2 Şubat gibi bir süreçte Bitcoin kendi içinde bir yükseliş yapacak. Ama bu yine dediğim gibi 6 haneli değil, belki en fazla hani 60 bin seviyesine çıkar ama sonra tekrar bir iniş gösterecek ve sene sonuna kadar Bu belli bir iniş şeyinde mesela şunu söyleyebiliriz. 2 Şubat bir kırılım, bu bir yükselişi gösterecek. Sonra 21 Şubat bir kırılım, orada tekrar düşüşü gösterecek. Ama düşüş ta Mart'ın sonuna kadar sürecek. Sonra tekrar bir yükseliş. Böyle bir trendi var kendi içinde. Dolayısıyla sene sonuna baktığımızda yine hep işte 40-50 bin seviyelerinde devam ettiğini düşünebiliriz. Böyle bir süreç devam edecek. Ama ben yine şunu söyleyebilirim. 2024'te bu 6 haneli Bitcoin kavramı o zaman konuşulabilir. Çünkü teknolojinin daha büyüdüğünü, çok farklı bir noktaya geldiğini ve hatta ve hatta belki de dediğim gibi dikkat edebiliyorsanız Türkiye'de de kripto ile ilgili bir kanun tasarısı var.
Evet.
Yani yavaş yavaş kontrol altına alınması gerektiği ve bu ister istemez insanlar açısından da kripto paraların kontrollü bile olsa yavaş yavaş belli bir noktada kabul edilebilir hale geldiğinin bir durumu. O zaman yükseliş başlayacak demektir. Yani artık şey oluyor. Kripto para belli oranda resmileşiyor. Tamam var, serbest dönen bir şey var, borsası var biliyorsunuz belki. Ve bu borsa içerisinde her şey o günlük olaylara göre yürüyor ve hani biraz daha sabretmek gerektiğini, 2022 içinde çok büyük yatırımlar yapılmaması, 2023 başı itibariyle yavaş yavaş bir artışa doğru gideceğini söylüyoruz ve 2024 bence bunun hakikaten ondan sonra yukarıya doğru tırmanma süreci.
Hocam çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Çok sağ olun hocam. Yine görüşmek dileğiyle diyelim.
Teşekkür. Yine tabii ki.
İzleyicilerimiz neler düşünüyor tabii merak ediyoruz. Bu videonun altına yorumlarınızı yazın. Abone olmayı unutmayın kesinlikle. Hocamıza tekrar çok çok teşekkür ederek görüşmek...
Ben teşekkür ederim.
Hocam artık bence Ne Var Ne Yok YouTube kanalına böyle aralıklarla yapalım. Çünkü izleyicilerimiz sizi çok seviyor. İnşallah canlı yayın bir türlü kısmet olmadı. Canlı yayında alalım sizi.
Olur. Ama şey yapalım, yani eğer gerçekten bunu her ay böyle bir düşünüyorsanız ki güncel konulardan gitmek daha keyifli. Ben de ona göre hazırlığımı yaparım. Özellikle gerçekten herkese merak ettiği Bitcoin, altın. Çünkü ekonomik durum bu kadar şey yoğun olunca, yani bu ekonomik durum için ne yaparsanız yapın bir yere yani belli bir noktada tabii güncel yaşam burada önemli ama bunu biraz daha işte yatırım amaçlı konuşabilirsek o zaman çok farklı bir şeye döneriz, bir yapıya döneriz diyorum.
Tamam hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Türker Bey. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Eyvallah. Herkese görüşmek dileğiyle diyelim.
Sağ olun.
Bir sonraki videolarda eyvallah.